Arkadaşlar eski abonelere selam, yeni aboneler hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün misafirimiz var. Misafirimiz daimi misafirimiz.
Kümesin kadrolu tilkilerinden. <laughs> Birol Karalı arkadaşlar, ben de yeni bir kanal açtım. Leylek Birol Karalı diye. Serkan Leylek Birol Karalı kanalının linkini bu videonun açıklama kısmına koyar, tıklarsınız. Ağırlıklı olarak artık orada paylaşım yapacağım. 2-3 tane yavru varmış. Alacağım, uçuracağım bakalım Serkan'dan ya. İlgileneceğim bu aralar yine profesyonel performans kuşu arayışına çıktım. Yani uçurtacağım, bakacağım. Yine bir umut, yine bir umutlarla, yeni umutlarla yolumuza devam edeceğiz her zamanki gibi. İnşallah uçurtacağımız kuşlardan bu yaz, bu sezon olmadı. Bu yaz, bu sezon değil. Yani bu önümüzdeki süreçte güzel kuş oynatmaya çalışacağım inşallah. Hangi şunları ver, göster bakayım Serkan. Hangi yavrular?
Şu öndeki duman. Evet bu yavru. Bu sene çok canlı bir yavru. Bir tane de o kardeşi var onun bak. Hemen sırıkta, sağda, ha ortada. Dişi.
Sırrın dibindeki mi?
Ha bu teki erkek, teki dişi galiba bunların. Yumurta kardeşi. Evet.
Ha, aynen. Bu erkeğe benziyor Serkan.
Ha.
Bu da dişi.
Bir de şu dişi abi.
Başka?
Bak soldaki dişi.
Hangisi?
Uçurduğum dişi değildi.
Hangisi?
Bak ortadaki dişi bak. Yavru önünden geçti.
Ortada. Şu mu? Yanlış kuş olmuyor. Şu mu?
Evet, evet, evet o.
Gel çıkalım, aydınlığa çıkalım.
O eke, onu sat istiyorsan.
He?
Onu sat abi.
Niye uçurtmayayım mı?
Yok uçurtmadım ki ben onu hiç.
He.
Çok güzel bir dişi.
Şöyle. Maşallah maşallah.
Şöyle kapak fotoğrafı çekelim.
Çek. Abi çok yoğun tüydeler ya.
Süper.
Ben hayatımda bunların bu saat itibariyle tüyden çıkması lazım. Kanadı tüyde bak. Göğsü tüyde, her kuyruk.
Ne güzel işte, sağlıklı hayvan.
Tamam, onu da Serkan normalde çıkması gerekmiyor muydu bunların?
Yok abi ya bunlar
Fırça, baksana hayvanlar sebil tüydeler ya.
daha bebek bunlar ya, daha ne ki? Göz renkleri daha yeni döndü onların ya.
Tamam da çok ağır girmişler tüye ya.
İşte sağlıklı oldukları için hayvanlar güzel, rahat atıyor tüylerini. Bir oğlum.
Uçuracağım bunlara bakayım ya.
Uçur bir kovala, biz de bakalım. Onlar başka yerden geldi.
Bakarsın.
Onların biliyorsun hikayelerini anlatmaya gerek yok.
Evet, bakarsın aradığımız starlar burada çıkar yani.
Vallahi hiç bilmediğim kuşlar nedir, neyin nesi hiç haberim yok.
Aynen. Evet. Bunların bir tarafı senin damar mı?
Yok onlar ben o elindeki. O elindeki dişi
Dişi senin değil mi?
Yusuf'un bir dişi vardı.
Aa, şurada bir oyun kuşu var. O ne?
He? Kaçak mı o?
Abi sana verdiğim kuşu satmışın geri gelmiş işte.
Sallama lan.
Allah çarpsın o.
Tamam kuşlar bakayım.
Gel.
Gel.
Bir çıkart bakayım kuşları.
Gel. Sen çıkart, sen çıkart. İşte şunları. Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbi. Bunları da salayım buraya şimdi.
Sal lan sal.
Bunları da al.
<laughs>
Gel. Al. Kaçağı gördük. Al. Al.
Sen şöyle çekil de yem at şuraya birazcık.
Al. Tamam. Al kuş gösteriyorum. Al. Al. Nerede?
Al sen şöyle tut bakalım.
Yem nerede? Tamam ver ben çekeyim.
Ben o işi halledeyim. Allah Allah.
Ulan sohbet ederken gördük kuşu ha.
Yok değil mi o?
Bilmiyorum ki baba. Aha geliyor lan bu tarafa doğru.
Gel. Gel. Al.
Serkan şu burnuna çek kuşları buraya.
Sen kımıldama kanka.
Tamam yok baba kımıldamıyor. Allah'ım kuşları dördüncü kuşum da gelsin be.
O kuş.
Allah Allah.
Evet.
Emin misin?
Evet o kaçak kuş. Buraya nasıl alıştı o?
Ya yok baba o değil, o açıktı rengi ya. Bu kuş o kuş değil abi, böyle paçası yoktu onun ya.
Ah. Sökük hem de ha o kuş. Bak ayaklarına baksana.
Baba o kuş değil, o kuş değil. Senin verdiğin kuş çok açıktı Serkan. Kağıt mavi gibiydi, o kuş değil o.
Ah.
Sür abi, sür ileri şuraya sür. Sür kuşları ileri.
Ya nereye süreyim Birol?
Abi sürsene sen ileri ya.
Ah. Gel gel.
Gelecek gelecek. Neyse o kalkınca belli eder de o kuş değil Serkan. O çok açıktı onun rengi.
Bu.
Ya değil be kardeşim o.
Sen onu nereye verdin?
Sattım gitti, ne bileyim nereye gitti.
Nerede sattın?
Onu mu? Mezatta sattım.
Allahu Ekber. Nerede sattın sen?
Darıca'da sattım, mezatta.
Abi o. Bak oynarsa o. O.
At şunlara yem at. Yabaniler de gelsin. Hepsi gelsin.
Gel. Allah'ım ya Rabbim. Aa o lan o.
Dur hiç hareket etme Serkan.
Sanki o. Of of of. Hadi koy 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 koy.
Ulan helal olsun lan sana.
O lan ha.
Valla.
Aa, o lan o kuşlar.
O değil lan. Kur'an çarpsın o değil. Kur'an çarpsın o değil.
O değil mi?
Değil abi. Bunda ön tepe de var.
Bunda ön tepede var.
He o değil, o değil.
Abi ben bu kuşu sana vermem.
Ya ayıp edersin ha.
Vallahi vermem.
Vallahi ayıp edersin.
Yok kardeş kusura bakma.
Sen onu geçeceksin.
Yeter artık etti.
O benim nasibim.
<laughs> Diyelim senin nasibin var.
Adımımı attım. Vallahi annene şikayet ederim.
Ne lan?
Annene şikayet et. Kur'an çarpsın ananı şikayet ederim.
Deve gibi sırtımda kambur gibi taşıyorum seni.
Vallahi annene şikayet ederim.
<laughs> Abi o erkek.
Aç şu, gitme oğlum üstüne. Açsana kümesin kapısını. Kapı kapalı, kapı kapalı.
Oğlum mahallenin çocukları kuşudur lan bu kuş.
Ya ben anlamam Serkan.
Ama ne olur sökük kuş ya.
Tamam ben anlamam. O kuş benim nasibim. Ben geldim burada. Ben
Yesin lan ya, yazık.
şu açsana kapıyı Serkan.
Yemini yesin abi ya.
Tamam yesin baba, soksana şu kuşu içeri bir ya.
Sokarız. Ha bakayım ayağımda marka varsa mahalle çocuklarının ayıp olur.
Tamam bakarız markasına. Sok içeri bakalım da şuna.
Abi acele etme. Ne felaket tellalı gibi ortalığa düştün. Dur hayvanın karnını doyursun.
Lan oğlum tansiyonum düşecek lan. Vallahi karnım aç ya.
Çok kalın kuş ama moruk ya.
Oğlum o yiyecek gidecek. Sok şunları da içeri.
Yesin gitsin bro ya.
Sok da sok.
Allah'ım yarabbim.
Serkan niye laf dinlemiyorsun ki?
Bir dakika amcaoğlu, bir dakika. Moruk o kuş çok güzel bir kuş ya.
Ya tamam aç şunu Allah aşkına aç.
Ayaklarıyla geldi. Gel oğlum. Dur lan şu yerdekileri toplasınlar.
Dur oğlum bir dur ya.
Abi ne kadar şeysin ya.
Yine çıkartırsın. Dur.
Aceleci bir insansın. Dur.
Kardeşim Allah Allah.
Allah Allah.
Rahatsız mısın nesin? Soksana kuşu içeri.
Hiç hayatta kaçak kuş çekmedin mi sen?
Tamam sok içeri şunu bir ilk önce sok. Tamam, yakala baba onu, bak bakalım markasına bakalım bir.
Abi sen...
Var mı ayağında marka? Yanlış yapmayalım şimdi. Göbekten yakalayamıyor ki kuşu. Öyle bir göbeği var ki. Var mı marka? Gel burada göster gel.
Var mı oğlum?
Valla.
Ha.
Gel bakalım bir. Dur. Hemen arayacağız şimdi. Bakayım.
Bak ne yazıyor biliyor musun?
Dur bakacağım.
Serkan Can yazıyor.
Ha, Birol Karalı yazıyor.
<laughs>
<laughs> Göster lan şunun tipini mipini. Ha, yok şu.
Abi geçenki zannettim de.
Yok abi o açıktı rengi onun ya. O kağıt mavi gibiydi Serkan o.
Kanada bak moruk, ben bunu sana veremem, kusura bakma.
Vallahi annene söylerim.
Vallahi söylersen söyle.
Nasibim bak tam gidecekken kuş ayağıma geldi.
Bak hem de kanat görüyor musun?
Bu benim nasibim. Onu geçeceksin.
Hay Allah ne ballı adamsın ya.
Değil mi?
Yemin ediyorum süper.
Ama Serkan kardeşim biz de biliyorsun yani iyilik yapıyoruz yani.
Güzel bir erkek.
Ha.
Aha.
Bugün arkadaşlar Serkan'ın annemizi hastaneye götürüp getirdik sabahın köründe.
Hadi al senin olsun ha.
Allah razı olsun. Yoksa vallahi şikayet ederim. Ondan sonra kapıma kendin getirirsin kuş koşarak. Annenden kurtulmak için. Tamam getir öbür kuşları getir.
Abi beni sokma, ben eğilemiyorum.
Patron mu oldun Serkan?
Patron olmadım da eğilemiyorum. Ayağımda platin var biliyorsun.
Tamam şunu bir taraftan tut, fırlamasın gitmesin, çok üzülürüm ha. Şöyle ha.
Arkadaşlar iyi bir oyun kuşu çektik. Harbi süper bu aralarda.
Kur'an çarpsın hiçbir film yok. Ben tam böyle gidecektim, dedim ki Serkan'a 2-3 dakikalık bir video çekelim.
Abi
Serkan da dedi ki zaten yüklemesi çok uzun oluyor.
Hani selam verelim. Bir de ben yeni açtığım kanalı dedim tanıtayım size. Gerçekten çok yakışıklı bir kuş çektik. Ama böyle tam gidecektim ha. Video stop yapacak.
Yok abi, bizde böyle kuş yok zaten ya.
Aynen.
Ben zaten baktım markası olsa benim kuşlarımı biliyorlar zaten.
Bak ibikli. Serkan çok güzel.
Arkadaşlar bu Birol Karalı,
Göz rengi falan da çok güzel lan. Zoomlasana bir. Göz rengi falan da çok güzel lan. Değil mi?
senin gözlerin de çok güzel.
<laughs> Yok be kardeşim ya.
<laughs>
Tavşan.
Çok şanslısın.
Nasip kısmet kardeşim ya. Vallahi nasip kısmet.
Arkadaşlar bizim buralar böyle fabrika bölgeleri, işte boş alan olduğu için ben bazen böyle çatıya çıkıyorum.
Çok yakışıklı. Dişi mi erkek mi sence?
Erkek. %99 erkek.
Ön perçem atmış, bir de bıyıklı kuş. Çok yakışıklı.
Ha eğer ki yani mahallenin kuşu da olabilir mi?
Çok yakışıklı.
Yok, burada benden başka kuşçu yok.
Ya bırak kardeşim mahallenin kuşu.
Hani öyle bir şey olsa marka olur. Ne anlatacaktım?
Kuşta belirgin bir özellik var. O sahibi de onu eğer benim derse onu söylemesi lazım ha.
İşte ben buraya çıkıyorum bazen çatıya. Tabii bu aralar olmuyor ama bazen oluyor. Ayda yılda bir. Ya bu çatıda, karşı çatıda, ya şu çatıda, ya şurada bir bakıyorum kaçak kuş oluyor.
He.
Onun için hani aklınıza bir şey gelmesin.
Bilgisayarla alakalı mı?
Ciddi bir şekilde
Tamam geleceğim ben aşkım şimdi. Boş ver kalsın o.
geliyor yani. Şurada oluyor bazen. Bir bakmışım kendi damımda oluyor kaçak kuş. Çünkü düz olduğu için denk geliyor. Ondan dolayısı Birol'un dediği gibi aklınıza sakın ha bir şey gelmesin. Nasibi ayağına gelmiş arkadaşımızın. Zaten ben de kuş verdim 3 tane. Hastaneye gittik geldik. Tesadüfen gördük. Ne diyelim artık. Adam şanslı.
Serkan, öbür dişi hangisiydi şimdi?
Efendim. Abi bu kaçıncı oldu?
Tamam abi az geri saldık da kuşları çekeceğiz diye. Karıştırmayayım sonra arama ben.
Aha şu dişi.
Şu mu?
Sağdaki.
Şu mu?
Evet.
Bu dişi mi?
Hı hı.
Doğru kuş değil mi? Sonra bana deme. Ya, yanlış kuş getir.
Bakayım.
Yorma beni.
Onları bir kovsana oradan. Nasıl sökük görüyor musun bunu?
Hangisi Serkan?
Bu dostum.
Bu mu?
Hı hı.
Tamam. Allah razı olsun. Gel. Gel çıkalım gel.
Allah senden de razı olsun.
Allah da senden razı olsun.
<laughs>
Kapat lan videoyu. Çok uzun olmasın. Yüklemede sıkıntı yaşarsın ha.
Yok ya.
Oh bir kutu kuşu kaptın gidiyorum yine. İyisin yine Birol Karalı. Ben gideyim şunlar ezilmeden arabanın arkasında muz kolisini atayım.
Tamam.
Allah razı olsun Serkan. Allah hanene kesene bereket versin. Şunları uçurayım bir deneyim ya.
Tamam. Sağ olasın. Senin de ayağına sağlık.
Sence bu ön tepeye de uçurayım mı sence? Yoksa satayım mı?
Abi bence sat gitsin, paraya çevir. Bak bir tane de orada uçuyor.
Ben gidiyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Var mı demek istediğin bir şey?
Leylek Birol Karalı kanalına lütfen göz atın. Serkan bu videonun açıklama kısmına linkini koyacak. Tıklayın. Bundan sonra videoları orada paylaşacağım. Kendi kanalım, öz kanalım Birol Karalı kanalında da haftada bir gün paylaşım yapacağım. Pazarları kendi kümesimi göstereceğim. O kanalı biraz dinlendireceğim. Gebze Mardincileri kanalına da destek olun arkadaşlar. Arkadaşımız burada emek vermiyor. Göbeğinden ötürü çıkmıyor, ilgilenmiyor. Kuşları üretiyor. Bakın ben uçurtmaya geliyorum.
Aha bak orada da var bir tane bak.
Vallahi mı?
Aha.
Oğlum ne oluyor lan bu?
Aha aha bak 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 bak. Bak görüyor musun?
Birisi yeni kuşçuluğa mı başlamış? Zoomla onu, zoomla görmezler.
Bak bir tane de orada mavi var. Bakın.
Zoomla onu, zoomla.
Aha.
Tıkla üstüne, kuşun üstüne doğru odaklasın. Vallahi var. Vallahi oyun kuşu. Salsana Serkan.
Yok abi yeter daha.
Lan sal da sal sal.
Yok abi.
Sana video çıksın oğlum, ikinci videoyu.
Yok abi ya gerek yok.
Şimdi değil, ikinci video çek, ikinci.
Oğlum ben ne dedim sen unuttun galiba. Bundan sonra seni çekeceğim dedim.
Tamam. Ben de diyorum ki videoyu kapat, bunu ikinci video çıkar sana. Ne güzel, çok seyrediliyor kaçak videoları. Bak ayağımıza geldi kaçak.
Gerek yok abi.
Lan çek diyorum, bana verirsin be kardeşim ya.
Yok abi.
Ne kalın kafalısın ya. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Arkadaşlar Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olun.
Aynen. Küçük Hüsamettin'i göster çıkarken.
Küçük Hüsamettin buradan aşağı iniyor. Hem de erkek fırıl fırıl ötüyor ha.
Tamam lan göster, ona kuş göster. Yakalarsan onu da alo de Serkan.
Tamam.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Kanalımıza abone olun, destek olun arkadaşlar. Şimdi buraları toparlayacağım ben. Bir oğlum görüşürüz.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Yine kaptım malzemeyi.
Allah razı olsun.
Hadi senden de.